Evet. Bakalım bu şöhret bize neler kazandırmış bir görelim. İnşallah iyi olur.
Aydın Bey? Mersinli Aydın.
Evet.
Ya ben sizin hayranınızım. Ben sizi çok dinliyorum.
Öyle mi?
Yani kısmet bugüneymiş. Ben size mi imzalı resim, ne bileyim bir fotoğraf artık neyse. Yani sizde bir şey hatıra olsun istiyorum ben.
Tabii tabii, ne demek. İmza atacak bir şey var mı kardeşim?
Bir şey yok ama koluma atabilirsiniz.
Ha olur tabii.
Aydın Bey. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin hayranınızım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Vallahi bugüne kavuşmak nasipmiş. Teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim? Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ ol kardeşim, hadi görüşürüz, sağ ol.
Sen Mersin Aydın değil misin abi?
Evet buyur kardeşim.
Nasılsın abi?
Çok şey seni sormalı.
İyi, çok şükür ya. Bir imzanı alabilir miyim abi?
Tabii kardeşim, ne demek, memnuniyetle. İmzayı nereye atalım kardeşim? Bir şey var mı?
Var abi var, olmaz mı?
Tamam.
Ha burada abi. Al abi ha.
Buyur kardeşim.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Hadi görüşürüz. Var mı isteyen abi?
Kendine canı sağlık kardeşim. Kendine iyi bak, görüşürüz, sağ olasın.
Görüşürüz abi.
Vay be. Şöhret olduk. Seninle diyalogumuzu unuttuk. Çocukluğumuzu unuttuk be. Keşke olmayaydı. Vay. Vay be. İlham geldi. Bu anıyı görünce. Gideyim eve. Yine şarkı yazmaya başlayayım. En güzeli benim için o.
Aa, Mersin Aydın? Buyur. Sen misin? Merhaba.
Evet merhaba. Tabii buyurun benim kardeşim. İmza mı istiyorsun?
Yok abi, adres soracaktım. Tövbe estağfurullah. Tabii imza istiyorum ya. Dur bir dakika.
Tabii.
Para da yok, kağıt da yok. Al buraya atabilirsin.
Tabii kardeşim, ne demek?
Güzel besteler yapıyorsun. Aynen böyle devam et. Var mı isteğin?
Teşekkür ederim, sağ ol. Kendine iyi bak, görüşürüz, sağ ol kardeşim.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Eyvallah.
Bay bay. Oo gençler merhaba ya, soğuk değil mi oturuyorsunuz yerde?
Sen Mersin'in Aydın değil misin abi?
Abi bugün şarkını dinledim, bir imzalı CD'nin varsa alabilir miyim?
Güzel kardeşim, CD'm kalmadı üzerimde ama sana bir imzalı kartımı vereyim ben ya.
İyi ol abi.
Dur bakayım.
Şarkılarını seviyoruz abi, dinliyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Pardon abi, kusura bakma.
Kardeşim benim ya. Mersinli Aydın. Tanımadın mı? Bak.
Ne? Aydın mı? Afyon'un Aydın mı? Ya abi git işine gücüne Allah için ya.
Vay be. Şöhretimiz bitmiş. Tanınmaz olmuşuz artık. Vay be. Kimse tanımaz oldu artık. O şöhretimiz bitti be. O gençler.
Sen kimsin abi?
Benim gençler. Mersinli Aydın. Tanımadınız mı?
Bu kim lan?
Tanıyamadık abi, kimsin sen?
Tanımadınız mı?
Yok abi, tanıyamadık.
Yok abi, tanıyamadık.
Gençler benim ya. Mersinli Aydın ya.
Yok abi, tanıyamadık ya.
Vallahi ya kusura bakma. İyi günler.
Benim mi bu?
Vay be. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Kimse tanımaz oldu bizi. Ulan. Üşüdüm, hava da soğuk ya. Gideyim parkıma yatayım eski yerime.
Hemşerim kalacak yerin var mı senin?
Vallahi kalacak yerim var ama artık parkta yatıyorum. İnsanlardan uzaklaşmak istiyorum. Şöhret beni bu hale öyle bir soktu ki.
Bir saniye, ben seni bir yerden çıkartacağım ama biz seninle şu mahallede karşılaşmamış mıydık? Mersin Aydın?
Evet benim. Şöhret beni ne hale koydu.
Ya işte ne yazık ki böyle oluyor. Şöhretlerin sonu.
Ne oldum dememeli, ne olacağım. Ya.
Oo, hava da bayağı soğuk ya. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin.
Abi şuraya uzanabilir miyim ya?
Merhaba kardeşim, iyi geceler.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Evin yok mu kardeşim benim?
Vallahi evim var da gitmek istemiyorum ya.
Gel kardeşim gel. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Sağ ol, eyvallah.
İsim neydi?
Aydın.
Aydın mı?
Sanatçı Mersinli Aydın.
Tanıyamadım ya. Neyse hadi görüşürüz.
Bittik artık.